Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ece'yi okula bırakırken video çekmek istedik. Çünkü Ece'nin okulda ne etkinliği vardı Ece?
Ne etkinliği?
Ee, bütün gün uslu duranlar sınıfın birincisi mi seçiliyordu?
Birincisi
Neyi?
Gitti. Gitti.
Sticker kazanıyor. Tamam, bakalım Ece bugün kazanabilecek mi? Hadi bakalım.
Bu çok sessiz oldu.
Tamam. Bana şimdi söz verdi. Çok sessiz olacak. Çünkü derste çok konuşuyormuş. Hiç konuşmayacak. Değil mi Ece?
Evet.
Şimdi çıkışta göreceğiz bakalım.
Ece.
Ece neler yapacak?
Arkadaşlar ben annemi dinledim. Aferin aldım bakın.
Aferin benim kızıma ya. Bugün sınıfta sessiz durduğu için öğretmeni ona sticker vermiş. Bakayım. Ne yazıyor? Harikasın yazıyor. Çek elini biz de görelim. Bir Ece'nin bana ufak bir sürprizi varmış.
Evet şimdi anneciğim kapat.
Şimdi gözümü kapatıyorum.
Sen tamam geleceğim zaten.
Tamam, kapattım. Bekliyorum.
Merhaba.
Geldin mi?
Hayır. Geldim de daha açmadım.
Seni... Evet, bekliyoruz şimdi seni.
Anne çok beğeneceksin. Tamam. Açma ama.
Artık açayım mı?
Tamam. Yok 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 yok. Aç.
Ya canım anneciğim yazmış.
Anne bak anne yazdım.
Canım anneciğim.
Anne anne.
Ya teşekkür ederim. Öpebilir miyim bir kere seni? Benim akıllı kızım ne kadar da güzel yapmışsın.
Hem aferin aldım hem de sana yaptım.
Canım anneciğim, bugün hayatımın en anlamlı kelimesi olan anne kelimesini okuyup yazmayı öğrendim. Seni çok seviyorum anne. Ben de seni çok seviyorum kızım. O zaman.
Görüşürüz. Hoşçakalın.